Bitcoin gündeminden herkese mutlu haftalar. Ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız yedi günün en önemli başlıklarını derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. Bitcoin blok zincirinde yapılan ilk Bitcoin transferi on dört yıl önce on iki Ocak iki bin dokuzda Hal Finney ile Satoshi Nakamoto arasında gerçekleşti. Bu ilk işlemin detayları bugüne kadar yapılan tüm Bitcoin işlemlerinde olduğu gibi herkese açık şekilde Bitcoin blok zincirinde kayıtlı bulunuyor. El Salvador Parlamentosu, Bitcoin destekli tahvil ihracına yönelik maddeleri de kapsayan Dijital Menkul Kıymetler Yasası'nı onayladı. Dijital Menkul Kıymetler Yasası, Volcano Bond olarak adlandırılan Bitcoin destekli tahvillerin ihracına yönelik yasal çerçevenin yanı sıra kriptopara endüstrisini destekleyici ve düzenleyici hükümet organlarının da kurulmasını içeriyor. Bitcoin destekli tahvillerden elde edilecek sermayenin ülke borçlarının ödenmesinde, yeni madencilik tesisleri kurulmasında ve Bitcoin City'nin inşasında kullanılması planlanıyor. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde bulunan ve Afrika'daki biyolojik çeşitliliğin önemli noktalarından biri olarak tanımlanan Virunga Milli Parkı, Covid on dokuz pandemisi ve ülkede yaşanan çatışmalar nedeniyle önemli gelir kayıpları yaşıyor. Yetkililer düşen gelirleri dengelemek ve parkta bulunan canlıların yaşam masraflarını karşılayabilmek amacıyla çevrede bulunan doğal kaynaklar vasıtasıyla Bitcoin madenciliğine yöneldi. Bitcoin'in toplam piyasa değeri fiyatının yirmi bin dolar seviyesinin üzerine çıkmasıyla birlikte finans şirketi Mastercard'ın ve sosyal medya platformu Meta'nın toplam piyasa değerlerini geride bıraktı. Mastercard yaklaşık üç yüz elli beş milyar dolarlık piyasa değerine sahipken Meta'nın piyasa değeri ise yaklaşık üç yüz elli milyar dolar olarak görülüyor. Buna karşılık Bitcoin'in toplam piyasa değeri ise yaklaşık dört yüz milyar dolar seviyesinde bulunuyor. yetmiş dört binden fazla öğrenciye sahip olan ve Teksas'ta bulunan A and M Üniversitesi, bahar döneminde İşletme ve Mühendislik Fakültesi müfredatlarına Bitcoin'e yönelik bir ders ekleyeceğini duyurdu. Bitcoin Protokol adlı dersin, Bitcoin'e yönelik temel bilgilerden programlamaya kadar geniş bir alanı kapsaması planlanıyor. Uzmanlar bu tür eğitimlerin Bitcoin'e yönelik finansal okuryazarlığa katkı sağlayacağı görüşünde.
Miss Universe iki bin yirmi iki yarışmasının ön elemelerinde El Salvador'u temsil eden oyuncu ve model Alejandro Guajardo, aralarında Bitcoin'in de bulunduğu ülkenin tarihinde kullanılmış para birimlerini tasvir eden bir kostüm giydi. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi T V YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.